Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Gülersen kaybedersin izleyeceğiz mi şimdi on üç dakika gerçekten?
Feci Bisiklet yok öyle kadar şeyler gruplarında
Ha.
Evet, doğru.
çalıştım.
Bravo.
Çok hızlı oldu. Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
Hamdolsun. Az önceki take'te dediğim gibi.
<laughs> Evet, e, yanlışlıkla sesi sildiğimiz için bir daha kaydediyoruz şu anda. Buraları kestik hep. Bugün stüdyomuz gayet serin olduğunu düşünüyorum. Bazen sıcak oluyor.
Gayet hoş.
Ee, sevgili Mim dayımız da e, sıcaklamasın diye güzel dolaplar ayarladık. Serinsiniz değil mi?
Evet.
Gayet seriniz. Gayet seriniz.
Güzel.
Teşekkür ederiz.
Keyfimiz yerinde.
O zaman soğuk savaşa hazırız.
Gülersen kaybedersin.
Tekrar hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Hamdolsun dediğim gibi.
Böyle aşırı iyi şakalar yazmış gibi bir gerginliğim var şu anda.
Valla benim, ya benim için aşırı güzel şakalar yazıldı. O yüzden ben de şarkı, zaten şakaları okurken gülmemek istiyorum.
Öyle mi?
Yani en büyük derdim şu anda o.
O zaman konuklarımız başlıyor. Bekliyorum sorunu.
Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah ya.
O kadar.
Konukları tanımamam çok büyük bir ayıp mı arkadaşlar? Moruk, bana bir destek atsanıza, kim bu insanlar?
İstersen başlayayım canım. Senin için her şey yaparız.
Yo yo tamam. Konuklar başlıyorsa ben başlayayım.
Buyur.
Tenör rapçi, tenör rapçiye bu arada.
<laughs> Rap diye.
<laughs> Aynen.
Abi şey ya.
<laughs> Bunları saymadık.
Kimse bunları ya,
Saydık mı bunları?
Şarkı grubunun solisti.
kimse kaybetmedi değil mi şu anda?
Tamam, bir bir oldu
Türkiye'de.
Bir tek tenör rapçılar kaybetti.
olmadı.
<laughs>
Son feci bisiklet, okey.
Aynen.
<laughs>
Tenör rapçiye ne denir?
Ne denir?
Tiz Khalifa. Yok tamam.
<laughs> Güzel güzel.
Tamam olur. Eyvallah. Sağ ol.
En şişman popçumuz kimdir?
Benziyormuş bak.
Söylemeyeceğim ismini şu anda açıkçası. Ayıp çünkü. Büyük ihtimalle doğru insan da çıkmayacak. Sen söyle abi.
Kalın. Nasıl dediğim kadar var değil mi?
Yok, devam edelim. Soruyu okurken gülmemem gerekiyor abi.
Evet.
Yeşile olan aşkıyla bilinen vegan grubun adı nedir?
Nedir?
Maroon five.
Anlamadı gülmüyor diyeceksiniz, söyleyeyim. Maroon five. Anladım.
<laughs> Çok sinir.
Selam dostum.
Selamlar.
Selam.
Nasılsın, iyi misin?
Ulan ya bu Berk de hep böyle beleşçi ha. Bir Rainbow etkinliğine geldi, şapkasıyla tişörtüyle çıkmış ya.
Abi işte ne olsun. Serin işte. Stüdyo güzel serin.
Serin diyorsun.
Aynen.
Nasıl gidiyor
E, eli kolu yok ama yani. Böyle dolanıyordu.
konserler?
Kötü.
Peki, teşekkür ederiz. Ankaralı müzik gruplarının en sık kullandığı akor hangisidir?
Ya aklıma gelen bir akor var ama yine de nedir?
La majör.
İyi sayılıyor mu?
Anladın mı? Ya Maroon five işte ya. Maroon, Maroon iki oyla şu She will yok mu işte? She will be loved. Bu buna buna Marul Maroon five işte. Biz çocukluğumuzda tabii dokuz yıl önce bunu biliyorduk.
O kadar mı kötü?
Devlet desteğiyle bugünlere gelmiş dünyaca ünlü oyuncu kimdir?
Kimdir?
Kevin Kostgap.
<laughs> Hiç beklemiyordum. Çok iyi.
Bu da Kevin Costner.
Yaptığı şarkılardan bunalan solistin adı nedir?
Arda... ım,
Yani. <laughs> Bezen Aksu.
Ee, ya güldüm güldüm.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Buğra'cığım, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Konserler falan nasıl?
Fena değil.
Askere gidiyorsun bir de.
Askere gideceğim. Boğaç yok. Kaptırdık Boğaç'ı size.
Ha, onu biz... Gerginlik mi var? <laughs> Ben gideyim o zaman.
Artık belli bir yaşa gelen balıklar ne sahibi olur?
Ne sahibi olur?
Torun ton balık.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Güzel. Güzel, devam ediyorum. Kahkaha atarak başladığımız şarkıların ortak özelliği nedir?
Nedir?
LOL anahtarı. Nasıl rezalet değil mi?
Hmm, bu da sol anahtarı. Nasıl çizileceğini iyi bilirim. Piyano geçmişim var da.
Neden olmasın?
Bu arada babam uzman doktor. Söyledi mi daha önce hiç bilmiyorum.
Yani biz şimdi on dokuzuncu bölümdeyiz ya, böyle oluyor.
Yok abi,
<laughs>
Samet Aybaba'nın adının geçtiği pop şarkısı hangisidir?
Mantıksız. Hangisidir abi?
Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatır Samet Aybaba.
Orada ne dediğini kimse bilmiyor bu arada. Öpsem göbek gözlerinden çok ağlatırlar. Hadi nayin anamı ne öyle bir şey diyor.
Çok güzel.
Ne haber? Ben soruyorum.
Buyur sanatçım.
Kendini keşfederken babasına yakalanan çocuk ne demiş?
Ne demiş?
Baba normal aktivite.
Bana normal aktivite.
Buna gülmüyorsa belki anısı var. Başka bir açıklaması yok.
Paranormal aktivite göndermesi.
Türkiye'nin ilk kadın antivirüs sanatçısı kimdir?
Buna çok güleceğim ben kesin.
Güldü bile abi.
Cevap vereyim mi?
Alayım.
Halide Edip Edware. Soruya daha çok güldü yalnız.
Yok, orada hayal etmek zorunda kaldım da belki de.
Affedersin.
Lan Çimpi donate'in şimdi düşmüş. Amına koyayım ne ara okuyayım? Dur bir ya.
Aa. Peki. İyi. Saygısından.
Ne haber abi?
Vay be Boğaç. Bugünlere gelecek miydik biz?
Sana karşı çok mahcubum. Nasıl gidiyor konserler?
Estağfurullah. Valla güzel bir ağırlık kalkmış gibi hissediyoruz gruptan.
Bunları hep saymadık. Soğuk Savaş sırasında gelen kakaya ne denir?
Ne denir?
What? What?
Ne haber abi, hoş geldin.
İyi abi. Senden ne haber?
Ben de çok iyiyim. Çok ciddisin. Hakikaten güzel şakalar hazırladın sanırım.
Bakalım artık.
Eyvallah olsun. Bekliyorum.
Bateri setup'ındaki en faşist parça hangisidir? Hi-hat'ler.
Abi bu benim nasıl aklıma gelmez ya. Çok iyiymiş.
Selam.
Selam abi, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi, senden.
Senin grup hangisiydi?
Yüz yüzeyken konuşuruz.
Ne konuşuyorsunuz yüz yüze mesela?
İşte onu hala arıyoruz biz de bulamadık.
Düşündüğümde daha komikti de e, sorabiliriz. Şarkı söylerken durup çiğ köfte yemeye ne denir? İbrahim Tatlı S.
Es işte şarkılarda veya tiyatroda es vermek ara.
Vay vay vay, buna direndim. Çok güveniyordum buna. Hadi bakalım.
Tarkan eski kız arkadaşını bir atom fizikçisiyle gördüğünde hangi şarkıyı yazmıştır?
Şunu bir bitireyim. <clears throat> Evet, hangisi?
Takmış koluna bilim adamını bilim.
Abi bu neden yaşandı şimdi ya? Aman.
Birden dize çıkabilen dizi oyuncumuz kimdir? Oktav Kaynarca.
Oktay Kaynarca. Abi Çakır.
Maşallah. Maşallah.
Acun Ilıcalı başı ağrıdığında yeni akım Türk gruplardan hangisinin hangi şarkısını dinler?
Hangisi?
Adamlar Acun'un ilacı.
Herhalde acının ilacı orada, bilmiyorum yani.
Brutal tarzda eserler veren yazarımız hangisidir? Halide Edip Manovar.
Daha hala abi
Hazırsan soruyorum.
tanımıyorum.
Hazır mı?
Ayakkabının altından en son kazıdığın ve seni en çok uğraştıran sakıza ne denir?
Ne denir?
Son feci biciklet. Bi biciklet. Biciklet.
Ama
Bisiklet ya.
minik rapçiye ne denir? Minik ama sağlam rapçiye ne denir diyeyim.
Kim bilir ne denir.
Tupac Tefek.
Oktav tiz notu demek değil, oktav bas sesleri de. Hayır, adam bir anda tize çıkabilen birisi diyor. Yani normal söylerken oktav değiştiriyor işte.
Çok tatsız ya. Hazırsan soruyorum.
Tabii. Kendi soruma bak.
Ünlü Türk... Pardon.
Kendi soruma bakıyorum sanki ben sana yapacakmışım.
Ha, pardon.
Ünlü Türk düşünür var mıdır abi?
Var mıdır abi?
Var abi.
Güzel güldüm mü lan ben şu anda? Abi. Ay olay cevap da değilmiş. Olay, olay, olay cevap değilmiş ama zaten şeymiş yani. Kalkayım mı ben?
Yok ben kalkıyorum. Hayvan gibi güldüm.
Merhaba.
Selam abi. Selam.
Bir dakika yerleşeyim de.
Yerleş abi. Yerleştin mi?
Yoktur bir dakika. Geçiyorum. Evet. Geçmedi espri. Lanet olsun size. Her şeye gülen adamlar.
Şimdi ayıp olmasın diye gülme kesinlikle yok, de yok bu arada. Oraya gittiğiniz zaman hakikaten farklı bir ortam var. Yani oraya sizi oturtsak bu esprilerin yarısına gülersiniz kıçınız yırtılana kadar. Çünkü herkes böyle gülmeyelim kanka falan modunda olduğu için orada hakikaten gülüyorsun saçma sapan.
Türk, Türk edebiyatında sürekli yedekli çalışan yazarımız kimdir?
Kimdir?
Ömer Seyfettin.
Abi Ömer Seyfettin.
Bir oturuşta yedi lahmacun gömen Canan Karatay'a ne denir?
Yuh. <laughs> Ne denir abi?
Ne oldu Nefse Karatay?
Kıyafeti yüzünden diskalifiye olan yağ, yağlı güreşçi ne demiş?
Ne demiş?
Kıspet değilmiş.
Güzel.
Güzel.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Anlamadım.
Ay
Bunu anlamadım.
İşte o an. Hmm. Masal seçiyorsun. <laughs> Şimdi çocuklar falan. Hiç gerek yoktu ya.
Kısmet giydikleri şeyin adı mı? Ha.
Yok, hepsini sildik. Buraları da koydunuz.
Yağlı güreşçilerin giydiği şeyin adı kısmet.
Üniversite sınavından tam puan alan şarkıcımız kimdir?
Kimdir?
İsmail Y K S.
Batman'in en sevdiği model şarkısı hangisidir?
Hangisidir?
Alfred bu gece ölmek istedim.
Ya. Abi siz avantajlısınız ama böyle olmaz. <laughs> Allah Allah.
Selamlar. Gömleğin çok güzel. Bunu söylemem lazım.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Gömleği müzisyenden çalmış galiba.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ses mi yarıştırıyoruz?
Hayır, estağfurullah.
Bence de.
Cahil bir horoz, kedi ve köpekten oluşan gruba ne ad verilir?
Eski sevgilim. Ne denir, ne denir?
Bilemem mızıkacıları.
Ya.
Bir <clears throat> şey oldu.
Ya.
Tebrikler.
Ya.
Böreğe düşkünlüğüyle ünlü rock grubu hangisidir?
Soru güzel. <laughs> Ne, hangisidir?
Lor ve Ötesi.
Sana karşı sorum yok.
Sana karşı sorun bitti. Yeni şarkımız diye biliyorum.
Tatsız.
Müslüm Gürses'in Müslüm Gürses'in arabasına her şeyden daha çok değer verdiğini anlattığı şarkısı hangisidir?
Korktum, evet. Hangisidir?
Her şeyi al, arabayı geri ver, bir şansım olsun.
Konsantre olamadım. Her şeyi bitişik yazmışlar. Konsantre olamadım. Vallahi konsantre konsantre olamadım.
İyi iyi. Ben şu an öğüt, öğütmeye çalışıyorum. Kedisini en çok özleyen rockçı kimdir?
Özlem Tekir.
Özlem Tekin.
Arkadaş arasında hep kabullenmiş, hep mahcup hali olan, mahcup bir hali olan metal grubu hangisidir?
Hangisidir?
Ne yapalım det?
Napalm Death mi bu? Bilmiyorum.
Şu anlık patladım. Gidelim. <laughs> Gidelim.
Şarkılarında masaj kaygısı yaşayan müzik grubu kimdir?
Mesaj.
Kimdir?
Masör Fuat Özkan.
Ya.
Sıkıysa gül şimdi hadi bakalım.
Tarkan'ın hafif kilo olan sevgilisine meyve tüketmesini önerdiği şarkısı hangisidir?
Hangisidir?
Sen üzüm ye, gülüm incir ye.
Çok basit gittim ya.
Basit.
Evet, bu Soğuk Savaş'ın galibi uzun isimli grupların solistleri oldu. Hemen soğumuş böyle sizden. <laughs> Soğumuş demişken
Role admin yok ki benim serverımda.
burası da gayet serin şu anda. Onu da hemen söylemek istiyorum.
Wow.
Böyle.
Wow.
Anladım brom, anladım. Anladım brom. Ee, Lord